Hatipoğlu gibi firavunlardan uzak durun. Çünkü bu Nihat Hatipoğlu gibi din alimleri sizleri televizyon ekranlarından öyle bir hipnoz ediyor ki, sizlere öyle bir algı veriyor ki ondan sonra sizler yatağa çoluk çocuğunuzla aç girerken onlar ve avaneleri Serhat Albayrak ve Berat Albayrak'ın A T V kanalından aldıkları milyonlarca dolarlık yıllık parayı zevk-u sefada yiyorlar. Nihat Hatipoğlu, şimdi de oğlun olan o müptezeli mi yetiştiriyorsun? İyi yetiştirmişsin. Aynı o da babayı taklit ediyor. Hal ve hareketleri bile, hareketleri bile aynı. Zaten Tayyip Bey bunu çok iyi anlatıyor ve söylüyor. Hırsızlık, arsızlık babadan evlada geçer. Boşuna söylemiyor. Bakın dinimiz öyle bir din ki akıl ve mantık dinidir. Kendiniz okuyun. İyi ve namuslu hocaları dinleyin. Bu münafık hocaları dinlemeyin. Gidin lütfen ve lütfen Münafıkın suresini okuyun ve iyi anlayın. Benim söylediklerimi o zaman daha iyi anlarsınız. Ben yirmi videodur sizlere bunların pisliklerini anlattım. İnşallah anlamışsınızdır. Ben A K P avanelerine anlatmıyorum. Ben Millet İttifakı'na anlatmıyorum. Ben Z kuşağına ve kararsız seçmene anlatıyorum. İnşallah bu cehaletimizle bir şeyler anlatabilmişizdir. Lütfen ve lütfen bu seçime gidin ve oyununuzu vicdanınıza göre kullanın. Bu ülkede beka sorunu var. Buna dikkat ederek oy kullanın. Liyakata göre oy kullanın. Bu ülkeyi öyle bir hale getirdiler ki emin olun temizlenmesi de kolay olmayacak. Hasar büyük, kimse kimseyi kandırmasın. Ama bu millet bunun altından zaferle kalkacağına benim bir gram dahi şüphem yoktur. Yüce Türk milleti nelerin altından kalkmadı ki? Bunların da altından zaferle kalkacaktır. Binali Yıldırım ve çetesi. Çok geldik, çok vuracağız. Artık isimlere seçime kadar dikkatli, vurucu, evraklı, tespitli hepsini vuracağız. Binali Yıldırım, eski Türkiye Cumhuriyeti Demiryolları Genel Müdürü Süleyman Karaman, bizim Diyarbakır Şaklabanı Saffet Çerçi, Süleyman Karaman'ın kardeşi eski Güngören Belediye Başkanı Şakir Yücel Karaman, Erzincan eşrafından tekrar söylüyorum, bir kısmı Diyarbakırlı, bir kısmı Diyar, Erzincanlı Saffet Çerçi. Yeni ortağı Ahmet Tarık Dinçer, Diyarbakır Silvanlı. Şimdi ben şemadan da size anlatacağım. Binali Yıldırım, sen nasıl salak bir adamsın? Ben anlatacağım, sen de dinleyeceksin. Ben senin oğlun Erkan Yıldırım ve Adem Şimşek'in Ali Ağa'da ne müptezellik yaptığını anlattım. Uyuşturucu, petrol ve akaryakıt kaçakçılığı. Senin yirmi beş yıl önce Ulaşım A Ş'den başında yaptığın müptezellikleri anlattım. yirmi yıldır iktidarda bakanlık ve başbakanlıktan çaldıklarını anlattım. Anlatmaya da devam edeceğim. Ulan şerefsiz, insanlıktan nasibini almamış alçaklar. Sizde doyumsuzluk hastalığı var. Ben bunu tespit etmişim. Sen ve avanen olan Saffet Çerçi, Süleyman Karaman, Şakir Yücel Karaman, Ahmet Tarık Dinçer, siz yine doymak nedir bilmişsiniz. Gelin canımızı da alın bu milletin. Belki iflah olursunuz adi adamlar. yirmi yıldır Binali Yıldırım, Süleyman Karaman'a, Saffet Çerçi'ye, Şakir Yücel Karaman'a bu ülkeyi beraber soyduğunuz yetmedi mi? Şimdi de Papaz İhsan Aslan'ın eski Silvanlı danışmanı Ahmet Tarık Dinçer'i de mi kattınız? Bu ülkenin bütün demir yollarının ihalelerini Süleyman ve Soy, Süleyman Karaman ve Saffet Çerçi ile yemediniz mi? Vagon ve tren ihalelerini yemediniz mi? Binali Yıldırım şerefsizi, Saffet ile aldığınız su fabrikalarından doymadınız mı? Şerefsiz Binali Yıldırım ve Saffet Çerçi ve Süleyman Karaman. Bu Türkiye Cumhuriyeti Ulaştırma Altyapı Bakanlığı size mi çalışıyor? Yüce Türk milleti, bu şerefsiz Binali Yıldırım, Süleyman Karaman ve Saffet Çerçi, Sedat Peker kardeşimin dediği Özyurtlar İnşaat, Trabzon Araklılı ilçesinden olan Orhan Özyurt, Özyurt A Ş İnşaat. Bu Binali Yıldırım, Süleyman Karaman ve Saffet Çerçi, hızlı tren vagon ihaleleri, Marmaray vagonları, bütün ihaleleri kendilerine aldı. Bunu bir Türkiye bilir. Bu şerefsiz Binali Yıldırım çantacısı olan Saffet Çerçi'ye Özyurtlar İnşaat'ın sahibi olan Orhan Özyurt'a üçüncü Boğaz Köprüsü'nün hafriyat ve bağlantı yollarının Kuzey Marmara Otobanı'nın ihalesini verip kendileri de dışarıdan ortak idi.
Devlet nasıl soyuluyor yirmi yılda? Bunlar hepsi çıkacak ortaya. Devlette hiçbir şey kaybolmaz. Darbe darbe diyorsunuz. Sahte ve tiyatro diyoruz. Zıplıyorlar bazı kesimler. Çünkü bu millet bu işin tiyatro olduğunu çok iyi biliyor ama konuşamıyor. Buna muhalif gazeteciler de dahil olmak üzere. Biz diyoruz ya, biz sessizlerin sesiyiz. Saffet Çerçi, darbe gecesi neredeydin? Yavşak herif ulan, Fas'a kaçmadın mı? Adi herif ulan. Uçak biletleri mi çıkartayım ben sana? Dönmedin. Binali Yıldırım sana ne garanti verdi de darbeden sonra ülkeye döndün? Sahte darbenizden sonra. Ulan Muhammed Yakut namuslu şerefli adamdır. Muhammed Yakut yalan konuşmaz. Hele bu konularda bu millete namussuzluk yapmaz. Bunu çok iyi bilin. Benim ağzımdan çıkan her kelimemin sahibiyim. Bu millet de şahit olsun. Sizin gibi namussuzlar değil yalnız. Bana para teklif etti Saffet Çerçi. Peki bak ben sana ne yapacağım oğlum. Binali Yıldırım abine ne yapacağım? Ulan senin götünde don yoktu be şerefsiz adam. Bir Türkiye bilir. Sen Bank Asya'nın ortağı değil miydin ulan? Ulan Google'a girin görün de Muhammed Yakut'tan belge mi bekliyorsunuz? Sen Binali Yıldırım'ın ortağı değil misin? Binali'nin bütün servetinin belli bölümü senin adında değil mi ulan? Bütün AK Parti bunu biliyor. Bütün Türkiye biliyor ulan. Ben açıklayacağım. Bu ülkede sahte darbe yapıp bu ülkede Bank Asya'ya kendi helal parasını yatıranları içeri, içeri atacaksınız. Bu Saffet Çerçi de Bank Asya'nın ortağı olduğu halde bu işlerden sefasını sürecek. Sizin namussuz şerefiniz bu kadardır ulan. Ulan ben darbe tiyatro diyem, siz Muhammed Yakut'u terörist ilan ettiniz. Peki edin ulan. Sizin demezse ben terörist oluyorumsa ben her gün olayım ulan terörist. Üç maymunu oynuyorsunuz. Ben de yedim. Bu ülkenin namus ve şeref sahibi olan insanlar bunları yemez. Recep Tayyip Erdoğan. Sen git bunları torunlarına anlat. Belki onları kandırırsın. Tekrar söylüyorum. Sen ve avanı bize tecavüz etmediniz. Namusum şerefim üzerine siz bu ülkenin ırzına geçtiniz. Şimdi savaş daha da kızışacak. Gelin beni öldürün. Baba yiğitseniz gelin beni öldürün. Benim telefonum, mekanım, adresim bellidir ulan.
Ama bu ülkenin delileri bitmez ha. yirmi sekiz Mayıs'a kadar benim videolarım gelecek. Darbeyle sizi vuracağım. Darbeyle vuracağım sizi. Bak siz göreceksiniz ben sizin başınıza neler getireceğim. Allah'a emanet olun. Cumartesi Kıbrıs Hava Yolları geli. Tekrar Kıbrıs Halil Falyalı cinayeti geli. Namussuzluklarınız her gün peş peşe gelecek. Nurettin Canikli'yi anlattık. Turizm Bakanlığı anlattık. Yaptığınız namussuzlukları anlattık. Ulan sizde de namus şeref varsa çıkın beni yalanlayın ulan. Allah'a emanet olun Yüce Türk milleti.